Rüyada Sure 011 Hud görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Sure 011 Hud görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Sure 011 Hud görmek. Sure 011 Hud, rüyada Hud suresini okuduğunu görmek, güzel ve düzgün itikada, Allah'a, hüsn-ü zan sahibi olmaya, ekin ve ziraati sebebiyle rızıklanmaya işarettir. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu rüyayı görenin düşmanı çok olur. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.